Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız canlarım. Aklınızdaki kişiye sizinle ilgili sorular soracağız. Ee, size karşı en gerçek hisleri, yakın gelecekte sizi neler bekliyor? Ee, şayet aranızda bir iletişimsizlik, bir kopukluk ya da bir sessizlik varsa e, onu nasıl etkiliyor sizin sessiz kalmanız? E, gibi gibi aklıma gelen e, birçok soruları soracağım canlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum sevgili dostlarım. Küs, ayrı, dargın devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir canlarım. Şimdi öncelikle bir Yasemin klasiği olarak e, güncel enerjilerine bakacağım sizin ve onun. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım, eski dostlarımla beraber hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır sevgili dostlarım. Ve bu kanalın gelirinin tamamı sokak canlarına gitmektedir. Bunun da bilgisini aktarayım sevgili dostlarım. Şimdi e, gelelim aklınızdaki kişinin e, size dair şu andaki enerjisi nedir? Bakalım aklınızdaki kişi. Öncelikle kartlarımızın enerjisini temizleyelim. Evet, aklınızdaki kişinin e, şu anda size karşı enerjisi nedir? Aklınızdaki kişinin şu anda size karşı enerjisi nedir? Bakalım. Adalet geldi. <laughs> Bir duruma veya bir kişiye karşı adil olma, haksızlığın farkına varma, ilahi adalet. Şükürler olsun. Çok severim bu kartı. Çok severim. Şimdi yani şöyle söyleyeyim. <laughs> Evet, sizin enerjinizi seçmeden bu insan size bir haksızlık yapmış ve şükürler olsun. İlahi adalet tecelli etmiş canlarım. Şu anda zaten sistem olarak da, evrenin sistemi olarak e, kim kime bir haksızlık yaptıysa bunlar e, haklar alınacak sevgili dostlarım. Şimdi önce burada Allah'a tevekkül edeceğiz. Ben hep şunu diyorum. E, lütfen kötü bir şey yaşadığınızda değil, yani şunu söylemeniz gerekiyor. Allah'ım bu kalbin sahibi sensin, bu ruhun sahibi sensin, buna sahip çıkacağına ben e, inanıyorum. Ben ruhumu, her şeyimi sana e, teslim ettim, tevekkül ettim. Ben biliyorum ki benim hakkımı kimseye yedirmezsin. Şunu da unutmayalım sevgili dostlarım. Biz orada bir şey yaşıyorsak ya bizim bir sınavımızdır ya fark etmemiz gereken bir şey vardır. Bunun da e, farkına varalım canlarım. Şimdi gelelim sizin aklınızdaki kişiye karşı enerjinizde ne var dediğimde, dediğimizde kıskançlık geldi. Kaybetme korkusu, bencil bir davranış biçimi, şüphe, rekabet, kurgu hissettiren bir ruh hali. Siz de aklınızdaki kişiyi kıskanıyormuşsunuz canlarım. Şimdi gelelim sevgili dostlarım, ee, şunu soralım. Ee, ortak enerjinizde ne var bakalım canlarım. Kararsızlık geldi. Karar vermekte zorlanma, ikilemler, verdiği karardan kolay cayma, dengesiz tutumlar dedi. Aslında ikinizin de evet e, aklınızdaki kişi ilahi adalet tecelli etmişse siz kıskanıyorsunuz. E, bir karar almanız gerekiyor sanırım ilişkinizle ilgili. Şu anda ikiniz de kararsızmışsınız canlarım. Şimdi Şu kartlarımı alacağım, pembiş kartlarımı. Ee, öncelikle aklınızdaki kişinin e, şu andaki gerçek hisleri nelerdir? Şu anın enerjisindeki gerçek hisleri nelerdir bakalım canlarım. Şimdi e, bu arada okumaya geçmeden önce sevgili dostlarım, ben böyle ara ara bilgiler aktarıyorum. E, dün bir danışanım vardı ki şurada ben e, bu bilgileri aktarıyorum ki insanların gerçekten farkındalık seviyesi yükselsin. O yüzden e, bir hanımefendi denk geldi. E, hanım, hanımefendiye büyü yapılmış ve ben biliyorsunuz bir takım çalışmalar veriyorum orada arınmaları için. Şükürler olsun. E, çok güzel e, geri dönüşler e, oluyor. Yani bu çalışmaları verdiğimde e, ve arınan, e, gerçekten hayatı şükürler olsun yoluna giren birçok danışanım oldu. Neyse, hanımefendi böyle beş altı kapı dolaşmış ve hanımefendiye Kur'an-ı Kerim'i yaktırmışlar. Şimdi arkadaşlar şu hani burada bir kişinin daha şu kafasında bir aydınlanma yaşarsa ben inanılmaz mutlu olacağım. Sevgili dostlarım, her, her önünüze gelene lütfen bakım yaptırmayın. Sizden rica ediyorum. Yani bazı insanlar, bu işi yapan insanlar hani ifritlerle de çalışırlar. İşte onlar dedikodu yapmayı çok severler. Yani yalan yanlış bilgiler vererek insanları hani E, yanlış yollara sevk ederler ve her yaptığınızda onlara hizmet edersiniz. Yani kimileri kalkar ki bu negatif büyüler de işte tuvaletlerde yapılır. Tamam, işte Kur'an'ı tersten okuturlar, bir şeyler yaparlar ki onlara hizmet etmek amacıyla e, yani sizin evet istediklerinizi verirler ama siz de onlara hizmet etmiş olursunuz. Tamam, karşılıklı bir sözleşme olur. Lütfen rica ediyorum, bakın şeyde tuvalette e, Kur'an okunmaz, e, dualar yakılmaz. Rica ediyorum. O kadar dünden beri o kadar çok üzüldüm ki. Yani hanımefendi zaten gitmiş, yani tamamen algıları kapanmış çünkü resmen oynamışlar. Ya rica ediyorum, ne olur ya şu farkındalık seviyenizi yükseltin. E, ya gerçekten ya çok çok üzülüyorum, inanılmaz üzülüyorum, yani anlatamam. Ya lütfen e, dikkatli olun. Ve şunu da söyleyeyim, şimdi okumaya geçmeden önce gerçekten bu bilgiler çok daha değerli bilgiler. Yani şu kartlardan çok milyar kez değerli şeyler. Sevgili dostlar, eğer e, üzerinizde negatif bir şey varsa, büyü, sihir, muska ne varsa, tamam mı? Bunlardan arınacağınız zaman e, çok özür dilerim. Yani e, istiğfar ederek e, yani vücudunuzdan, e, ruhunuzdan onları atarsanız, yani hastalıklar sebebiyle atarsınız, tamam mı? Yani e, bunun da farkına verin. Yani bir şey yaptınız, evet e, hiç alışkın olmadığınız vücudunuz reaksiyon, reaksiyonlar gösteriyorsa bu negatif varlıklardan, negatif durumlardan arındığınız içindir. Lütfen bunun da e, hani bilin ki bilgi hayat kurtarır, tamam mı canlarım? Şimdi Ee, üzülüyorum ya, gerçekten üzülüyorum. Ee, gerçekten üzülüyorum canlarım. Ve insanların yemin ederim artık işi gücü yok. Böyle salak saçma, böyle düşük zekalı, düşük seviyeli e, şeylerle uğraşıyorlar ya. Yani lütfen Allah'ın, yani Allah'ın bilmiyorum ya. Yani ne bu dünyanızı ne öteki dünyanızı yakmayın. Kurban olurum yakmayın ya. Şimdi aklınızdaki kişinin e, size karşı en derin, e, en gerçek hisleri nelerdir? Büyücüyle açtık yani. <laughs> Bismillah. Buraya bazen böyle gereksiz, bunları da söylemekten artık ar ediyorum da, işte konuşma, tarotuna bak. Yani ben şunu da söyleyeyim arkadaşlar, o kadar düşük zekalı insanlar var ki. Arkadaş burası benim özel kanalım. Ben bu tarz konuşan insana boynuna hani e, şey var ya, yani e, tasma takı, hani bir e, canlı var, tasma takılır. Ya ben kimseye tasma takıp buraya getirmiyorum. Ya zorla gelmiyorsan, beğenmiyorsan lütfen rica ederim kapıyı çekerek git yani. Anlatabiliyor muyum? Ben burada, benim derdim burada tarot fal bakıp insanları eğlendirmek değil. İnsanların tamam farkındalık seviyelerini yükseltmek için e, katkı sağlamaya çalışıyorum. Bu benim amacım bu. E, bunu kalbimi gören insanlar zaten bana geliyorlar. Şükürler olsun. Ben hayatım boyunca kırk dört yaşındayım. on yıl hastanede çalıştım. O zaman dua aldım. iki yıl çağrı merkezinde çalıştım. Hayatı boyunca çağrı merkezinde dua alan insan var mıdır bilmiyorum. Alıyorsa da alnından öperim. Yani ben gittiğim her yerde, çalıştığım her yerde e, ekmeğimi helalinden kazanmaya ve gerçekten duaların gücüne de inanırım. Allah razı olsun denildiğinde ya da bir insanın derdini çözdüğümde ben orada şifalanıyorum. Şükürler olsun sevgili dostlarım. Her zaman dua almış bir insanım. E, o yüzden hani derdim dedikodu yapıp bilmem ne salak salak işler değil. Gerçekten insanların farkındalık seviyesini yükseltmek canlarım. Şimdi gelelim mevzumuza canlarım. Büyücü kartıyla açtık. Aklınızdaki kişinin evet size karşı en derin, bilinç altında sakladığı, yani ruhunda sakladığı en gerçek hisleri neler dediğimde e, tam şöyle söyleyeyim. Kuyu kartıyla güneş kartı tam merkezde bu geldi. Bu insanın gerçekten kalben, kalben size karşı bir sevgi, bir aşk, bir e, tutku, e, arzu, her şey, yani sevgiye dair her şey bu insanda mevcutmuş. Lakin şöyle söyleyeyim sevgili dostlarım. Çok ağır bir süreçten geçmişsiniz. Bu insanın e, şu anda akrabaları, yani mevzu sizsiniz ama e, mevzunun siz olduğu ama akrabalarıyla bir kavga süreci var bu insanın, tamam mı? Bu insan sizi her zaman bir başarı olarak görmüş. Yani bu insanın hayatında olmanız o insanın bir başarısıymış. Lakin burada köprüler yıkılmış sevgili dostlarım. Yani bu insana dünya kartıyla süpürge ve kırbaç geldi. Dünya dünya evine girmektir. Yani bir şeyleri tamamlanacakken ya da aynı hane içerisindeyken bir şeyleri savrulup atılmış. Yine büyücü kartı geldi. Yani e, Ya bu ilişkinize negatif bir şeyler yapıyor. Yani ben hislerini sordum ama bize direkt olayla giriş yaptı. Negatif bir şeyler yapılmış olabilir ilişkiniz üzerinde. Çünkü burada hane kartının üzerine ölüm kartı geldi sevgili dostlarım, tamam mı? Yani bir evlilik, bir yani evliliğe dair ya da aynı hanenin içerisine gelmekle ilgili bir durumunuz varmış ama bunlar yine savrulup atılmış canlarım. E, şu anda aklınızdaki kişi sizinle ilgili evet çok derin duyguları var mı? Kesinlikle var. Ama bu insanı şu anda bir bekleme sürecindesiniz ve çok zorlandığını görebiliyorum. Yani duygu anlamında e, evet bir şeyler için çok fazla zorlanmış canlarım. Yani seviyor mu? Evet seviyor ama süreçlerinizde çok ağır süreçleriniz var canlarım. Hilal hoş geldin paşam. Şunu bir alayım anneciğim. Şimdi. Peki e, yani evet hisleri bu. Peki sizinle ilgili neler düşünüyor buna bakalım. Aklınızdaki kişi kalbine baktık, olay örüntüsünü anlattı. Peki zihninde, zihninde size dair neler var bu insanın? Bilincinde. O bilinçaltıydı, ruhuydu. Peki bu insanın zihninde size dair neler var canlarım? Bakalım zihninde bu insanın size dair neler var? Şu an kafasıyla kavga ediyor. Kafasında şeytanlık var. Peki. Şunu şöyle yapalım ekranımızı. Şunu da şöyle yapalım Fidoş. Fidoş. Şimdi canlarım. E, aklınızdaki kişi hani zihninden neler geçiyor dediğimde bu insan e, evet bir hane yuva olma e, şeyiniz varmış. Ya da e, Azize geldi, anne olan bir kadındır. Yani bu insan kimse ilişkinize etki etmiş. Bunun mevzu konu sizinle alakası ne? Bu anne olan kadın. Ya siz bir annesiniz ya anne olan bir kadın var. Yani burada birisi ilişkiyi bakalım burada ne anlatıyor? Bir başlangıç yapılması gerekiyormuş. Bir karar alınması lazımmış ama hani dedim ya o başta beklenilen bir süreç var. Bir şeyler bekleniyor ama bu beklenilen süreçte de çok zorlanıyor bu insan, tamam mı? Bu insan zihninde diyor ki e, öncelikle şunu söyledi. Bu insan iki kişi arasında kalmış ve tercih yapması lazımmış. Lakin bu iki insan arasında kalırken de kumar oynamış. Yani sizi kaybedeceğini bile bile hayatına başka bir insanı dahil etmiş. Bu illa lütfen bir partner olarak algılamayın. Yani aile bireyleri herhangi birisi de olabilir. Bu ilişkiyi sabote eden, tamam mı canlarım? Şimdi burada şeytan geldi. Şeytan yalan, dolan, ihanet, aldatma ya da negatif şeyler de olabilir. Tamam mı? Yani hani e, hani kara büyü dediğimiz gibi öyle iğrenç şeylere de maruz kalabilir. Yine bu bu durum sizin hane ve yuva olmanızı etkileyen bir süreç, tamam mı? Bu insan dedim ya bir şeylerde çok zorlanmış. Zorlandığı için hani dedim ya E, dedim ya dedim ya dedim ya ne ya? <laughs> Yani bekleme süreci vardı. Zorlandığı durumlarda bir şeyleri bekletiyordu. Ama beklerken de bu insanın dengesi kaçmış canlarım. Diyor ki aramızda bir takım şeyler yıkıldı ve şu an e, hani köprüler yıkılmış ya da şunu düşünüyor olabilir. Artık biz bir araya gelemeyiz gibi e, kafasında da bu konuyla ilgili sürekli kavga ediyor. Şunu da söylüyor. Diyor ki sana diyor hak ettiğin şeyleri vermem gerekiyor diyor ama e, vermesi gerekirken de evet size bir şeyleri vermesi gerekirken bir şeyleri de temizlemesi gerekiyor canım. Bunun da farkında. Yani e, belki sizin hakkınızı aldı başkasına yedirdi. Bilemiyorum canlarım. Şimdi peki şöyle soralım. E, bu ilişkide eğer arada bir mesafe, bir soğukluk varsa ve siz sessizseniz, tamam mı? Sizin bu böyle attı. Neyse burada dursun. Siz sessizseniz, tamam mı? Sizin bu sessizliğiniz, tamam mı? Ee, bu insanı nasıl etkiliyor? Sizin e, olaylar karşısında sessiz kalmanız, e, sessiz kalmanız o insanı nasıl etkiliyor bakalım. Sizin sessizliğiniz o insanı nasıl etkiliyor? Siz uzaklaşmışsınız canlarım. Tamam mı? Özlemden bahsetti. Şimdi sizin sessiz kalmanız bu insanı nasıl etkiliyor? Şunu şöyle yapalım, şunu şöyle yapalım. Sizin sessiz kalmanız bu insanı nasıl etkiliyor canlarım? Şimdi sevgili dostlarım, bu insan şu anda sizi inanılmaz şekilde özlemiş ama şu anda şunu diyor. Ben diyor seni kaybettim. Ben seni kaybettim. Siz bu insanla bir araya gelir, gelecekken arkanızı dönüp gitmişsiniz. Yani evet bir sessizliğe bürünmüşsünüz. Şunu söylüyor. Ben diyor sana diyor hak ettiğin şeyleri vermem gerekiyor. Ama şu anda ben önümü göremiyorum. Evet senden bir şans isteyeceğim. Lakin şu anda dengem kaçmış durumda. Sizinle e, sizinle başka bir durum aynı anda idare etmeye çalışmış bu insan. Ve şunu da söylüyor. Ben diyor şu anda ölüm acısı gibi acı yaşıyorum diyor sevgili dostlarım. E, ve şunun e, eğer bu süreçleri hani şu acı yaşayıp ruhu biraz olgunluk mertebesine ulaşırsa canlarım, bu insan şunun farkına varacak. Diyor ki biz diyor ikimiz birbirimizi çok seviyoruz. Benim diyor sana somut bir adım atmam gerekiyor. Burada yine e, Tılsım Kralı ile beraber yuva kartı geldi canlarım. Şimdi Tılsım Kralı yapabile, yapabilme potansiyeli yüksektir. Toprak grubu bir erili temsil eder, tamam mı? Yani e, evet toprak grubu Boğa, Oğlak, Başak e, somut adımlar atarak, evet, bir hane, bir yuva olmak ya da tekrar bir araya gelmekle ilgili somut bir adım atması gerekiyormuş ama bu adımı atabilmesi için de yani sizin bu sessizliğinizi öncelikle korumanız gerekiyor. Çünkü burada bir özlem var ve bir kayıp var. Yani sizi çok özleyip gerçekten kaybettiğini, ben hep şunu diyorum. Canlarım, şurada şöyle bir şey var. Yani burada cebiniz var, cebinizin içerisinde. Bu insan sizi cepte görürse, burada durursanız bu sizi hiçbir zaman geri dönüp aramaz. Ne zaman onu cebinden çıkarsınız, bu insanlar size o şekilde geri dönüş sağlar sevgili dostlarım. Bunun da bilgisini aktarayım. Şimdi <clears throat> peki e, sessizliğin onu nasıl etkiliyor dedik. Buna da baktık. Peki e, bu insanın şöyle söyleyeyim, bir pişmanlığı var mı? Evet, aranızda yaşanan bu süreçlerden dolayı bir pişmanlığı var mı? Bunu da soralım. Aklınızdaki kişinin e, aranızda yaşanan süreçlerden yapılan ya da aranızda bir haksızlık varsa, tamam mı? Yani bunlardan dolayı bir pişmanlığı var mı soralım. Bir pişmanlığı var mı? Aman Tanrım, bir telefon. Sanırım kargo. Çok pardon. <gasps> Bu.
Merhaba, Çiçek Sepeti müşteri hizmetlerine hoş geldiniz.
Ha, tamam. Gereksiz bir şeymiş. Peki. Aklınızdaki kişinin kargo bekliyorum canlarım. Çok özür dilerim. Siz de <laughs> bütün mahkeme evraklarımdan tutun da bütün her şeyime şahit oluyorsunuz. Şimdi aklınızdaki kişinin size karşı bir pişmanlığı var mı dedik canlarım. Şimdi burada yine bir ilahi adalet tecelli etmiş. Şimdi bakalım bir pişmanlığın var mı? Oo. Canlarım. Oh. Çok sert geldi. Şimdi kupasının altına yıkılan kule geldi. Yani köprüler yıkılmış, bir şeyler olmuş. Şu anda e, hep aynı anlama gelen şeyler üst üste geldiği için böyle şey oldu. E, diyor ki sen artık beni bitirdin, aramızdaki bütün köprüler, her şey yıkıldı diyor sevgili dostlarım. Araba kartının altına e, yol ayrımı geldi. Yani ikisi de aynı anlama geliyor. Diyor ki artık diyor seninle yollarımız ayrıldı diyor. Aranızdaki aşk, sevgi, duygu neyse bu insan buradan gerçekten çok besleniyormuş. Yine e, şunu da söyledi. E, ölüm üstüne ölüm kartı geldi canlarım, tamam mı? Bu insan tamamen sizi kaybettiğini düşünüyor. Burada gerçekten acı çekiyor. Ve şunu söylüyor. Hayatında ne yaşadıysa diyor ki ilahi adalet tecelli etti. Tamam mı? Size yaptığı haksızlıklardan dolayı burada bir bedel ödenmiş canlarım. E, artık sizin hani bu insanla tekrar bir araya gelmeyeceğinizi e, bu şekilde bir düşüncesi var. E, ve şunu da söyledi. Burada bir yine bir kavga olmuş. E, neden böyle bir söyledi? Ya da bakalım bu kavga neden?
Hmm, tamam. Şimdi diyor ki iki insan arasında kalınılmış, siz kestirip atmışsınız. Ben diyor şu an önümü göremiyorum ve bütün akrabaların dahil olduğu bir kavgadan bahsettiği canlarım. Ee, burada evet acı çekiyor mu? Kesinlikle acı çekiyor ve ne bedel varsa burada da ödenmiş canlarım. Tamam mı? Şimdi şunu soralım ve toparlayalım. Aklınızdaki kişiyle e, yakın gelecekte, evet yakın gelecekte bu insanla ne yaşayabilirsiniz? Yakın gelecekte bu insanla ne yaşayabilirsiniz diyelim. Aklınızdaki kişiyle yakın gelecekte ne yaşayabilirsiniz? Aklınızdaki kişiyle yakın gelecekte ne yaşayabilirsiniz? Aklınızdaki kişiyle bakalım. Evet. Bu kadar yeter sanırım. Şimdi sevgili dostlarım, yani sizin duruşunuz, sizin e, tavrınız bu ilişkiye gerçekten çok yön verecek, tamam mı? Şimdi bu insan şu anda bun, bunları bilirseniz ona göre adım atarsınız, tamam mı? Tensel anlamda, evet tensel anlamda bu insan şu anda sizin yoksunluğunuzu çekiyor, tamam mı? Sizin onu, ya bu arada inanılmaz şekilde sizi özlemiş ve sizin onu tamamen bitirdiğinizi düşünüyor sevgili dostlarım. Ee, şöyle söyledi. Burada bir gururu incinen, büyük ihtimalle sizin gururunuzu çok fazla incitti. Diyor ki ben diyor seni diyor tamamen kaybettim diyor. İlişki içerisinde bu insan evet şunu yapacak. Yani bu hani hep iki insan arasında, iki durum arasında kalmış sürekli bir şeyler söyledi ya. Siz ne kadar severseniz sevin, tamam mı? Bir şeyleri kestirip attığınızda bu insan e, hani hem e, aşk hem e, şeyden de korkuyor bu arada. Sizinle bir araya geldiğinizde tekrar e, bir mücadele etmesi gerek yani. Bir kavga, bir savaş, bir şeyden çok fazla korkuyor. Yani o yüzden bir çekincesi de var. Ama diyor ki ben diyor e, aşıklar kartıyla beraber köpek kartı geldi. Tamam, burada bir sadakati temsil ediyor. Sizi ne olursa olsun bu insana karşı sadakat duygusu beslediğinizi son derece emin sevgili dostlarım. Ve bu insan gerçekten özlediği için, özlediği için ve e, hayatındaki yolunu, rotasını sizinle çizebileceğini düşündüğü için canlarım, bu insan sizinle bir adım atacak canım. on sekizli bir tarih dedi. on sekiz. on sekiz olabilir ya da altı. Bu tarihte, evet altılı bir tarihte. Ha, bakalım. altı, altı.
Süper. <laughs> Evet. Altılı bir tarihte. altı, on altı, yirmi altı. Bilmiyorum. Bu tarihte bu insan size adım atacak sevgili dostlar. Şu an bir de astrolojik olarak da biliyorsunuz ay tutulması gerçekleşti. Herkes şu an alabora durumda. Bu da ay biliyorsunuz astrolojide e, dişil enerjiyi temsil eder. E, dişil enerji de şöyle söyleyeyim. Yani bunun kadın ya da erkekle bir alakası yok. Hepimizin içinde eril ya da dişil enerji vardır. E, bazı beyefendilerde de dişil enerji çok yüksek olabilir. E, şimdi e, burada duygu karmaşası, işte bir e, hani e, kaybolmuşluk, dağılmışlık e, hissedilebilir sevgili dostlarım, tamam mı? Yani bu arada ilişkilerde kopuşlar e, da söz konusu, tamam mı? E, kopuşlar da olma ihtimali çok yüksek. Bir tamamlanma enerjisi var çünkü dolunayda tamamlanma enerjisi var. Tamam mı? Ay tutulmasında, çok özür dilerim. Ay tutulmasında bir tamamlanma enerjisi var. Bu arada size hizmet etmeyen, şimdi burada da yine evrene bir güven, güvenmek gerekiyor. Yine bir Allah'a güvenmek gerekiyor, tamam mı? Size hizmet etmeyen şeyler e, belli dönemlerde e, hayatınızdan çıkarlar. Bu çıkana da eyvallah diyeceksiniz. Gelene de eyvallah diyeceksiniz canlarım. Çok direnç göstermeyeceksiniz. Akışta kalacaksınız ki süreçleri daha kolay atlatabilin. Belki de hayatınızda size hizmet etmeyen insanlar hayatınızdan çıktığı zaman gerçekten doğru insan sizin hayatınıza gelecektir. Nereden biliyoruz? Hani diyor ya, hayatım alt üst oldu diye endişe etme. Nereden biliyorsun? Altının üstünden daha iyi olmadığını diyor sevgili dostlarım. Çok severim. Şimdi beş, yedi. yedi tane kart seçelim. Bu süreçle ilgili bizim fark, et, fark etmemiz gereken nedir diye. yedi. yedi mi dedim? Artık yaşlandım. <laughs> Yaşlandım, yaşlandım. Kafam gidiyor. <laughs> Şimdi sevgili dostlarım bakalım. Aklınızdaki kişiyle ilgili son olarak bilip fark etmeniz gereken, aydınlanmamız gereken ne var? Bir soralım. Salıvermek, yüzleşmek, mucumiyet, düşünmek, kararsızlık. Bakın yine aynı ayrılık. Şimdi özgürlük. Olduğu gibi okuyorum canım. Tamam mı? Şimdi sevgili dostlarım. Ay, yine bir hapşuruk moduna gireceğim. Şimdi aslında aranızdaki süreci özetleyen bir durum oldu canlarım. Tamam mı? <sighs> Şimdi e, bu insanla ayrılmış olabilirsiniz. Uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma ya da mesafe koyma dedi canlarım. Tamam mı? Bu insanı öncelikle bırakmanız gerekiyor. Diyor ya hani bırak diyor, giderse e, hani zaten gitmişti. Gelirse de zaten senindir. Tamam mı? Önce burada yine bir tevekkül enerjisine geçeceğiz. Azat etme, olaylar akışına bırakma, tutucu davranılan durumlardan özgürleşme ve serbest bırakma. Şimdi Öncelikle bu insanı bırakacaksınız canlarım. Ee, yüzleşmek kartı geldi. Karşı karşıya gelmek, iç hesaplaşma, bir durumdan payına düşen süreci sorgulamak. Sizin bu süreçte evet bu insanla aranızda kopuşlar, ayrılıklar olabilir. Tamam mı? Öncelikle burada yine tevekkül edeceksiniz ve diyeceksiniz ki ben burada neyi bilip neyi fark etmem gerekiyor. Diyorum ya, yaşadığımız hiçbir şeyi öylesine yaşamayız. Ve evrene sorun, kurban olduğum Allah, ben bu yaşadığım olaylarda neyi bilip neyi fark etmem gerekiyor derseniz, kurban olduğum Allah'ım size e, orada aydınlanmanız gereken şeyi size e, ya bilincinize düşer ya rüyalarınızda görürsünüz ya e, bir işte bir şey izlersiniz, orada karşınıza çıkar, orada bir aydınlanma yaşarsınız. Orayı aydınlanma yaşadığınız yerde sevgili dostlarım, tamam mı? E, orada bir sınavınız varsa bu sınavı çözersiniz. Orasını şifalandırırsınız. Bunun bilgisini aktarayım canım, tamam mı? Aklınızdaki kişiyle ne yaşadıysanız şu anda size yaptığı şeylerden dolayı bir pişmanlığı var sevgili dostlarım. Tecrübe edilen bir durumla alakalı olarak pişmanlık, suçluluk hissetmek, kendine kızma dedi. Şimdi o da yüzleşiyor. Siz ne kadar yüzleşiyorsanız o da sizle ayrı kaldığı, çünkü ayrılık var ya, ayrı kaldığı süre zarfında o da bir yüzleşme yaşıyor. Şu anda aklınızdaki kişi, tamam mı? E, bu e, süreçleri çok yoğun bir şekilde düşündüğünü söyledi. Bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ya da olmaması gerekenler üzerine muhakeme etmektir. Evet, bir şeyleri sorguluyor. Siz de aklınızdaki kişi de aslında ortak enerji, bir kararsızlık enerjisi var. Karar vermekte zorlanma, ikilemler, verdiği karardan kolayca alma, dengesiz tutumlar. Dedik ya zaten orada zorlanılan bir süreç de vardı. Orada da yine dengesiz tutumlar vardı. Son olarak özgürlük geldi canım. Tamam mı? Yine geleceğiz tevekkül etmeye. Kurban olduğum Allah'ım. Diyeceğiz ki kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme, dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve etkin irade. Tamam mı? Kendi başımıza karar verdiğimizde yani ya da sisteme teslim olduğumuzda, her şeyi özgür bıraktığımızda, inanın bana sistem e, ne olması gerekiyorsa, kaderimizde e, ne yaşanması gerekiyorsa bu bize gelecek canlarım. Önce özgür bırakın, sonra sizin olan zaten size gelir canlarım. Neyse, böyle bugün de <laughs> böyle bir açılım oldu canlarım. Umarım aradığınız sorulara, evet, bunların hepsi size rehber olmasına niyet ediyorum canlarım. Şimdi şayet bireysel bir bakım isterseniz de ben, <laughs> biliyorsunuz WhatsApp üzerinden görüntülü olarak bir saat seans yapıyorum. Her şeyi konuşabiliriz canlarım. Aynı zamanda yaşam koçuyum. Her anlamda katkı sağlıyorum. Şükürler olsun. Bakım esnasında bir şey görürsem de orayı şifalandırmak adına biraz ilmi olarak e, dua olsun, enerji kesme çalışması ya da her neyse e, bunlar e, için katkı sağlıyorum ki bunlar için sağladığım katkılar için de ücret almıyorum canlarım. Sadece bakım ücreti alıyorum. Bunun da bilgisini aktarayım canlarım. Şayet isterseniz de bana ulaşabilirsiniz. Aşağıda da numaram var.
Şimdi aklınızdaki kişiyle zaman içeren bir soru sorun ve okumamızı tamamlayalım canlarım. Tamam mı? Birinci kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız. Hangisine çekiliyorsanız lütfen birini seçin, odaklanın. Sonrasında da bakalım canlarım. Birinci kartımızdan bakalım. Önce takıntı yapmayı bırak dedim. Bakın bu bir uyarı. Önce takıntı yapmayı bırak. İkinci kartımıza gelelim. Gelecek ay dedi. Ne istiyorsanız e, gelecek ay. Yani siz bu videoyu izlediğinizde bir sonraki ay olarak e, baz alabilirsiniz. Üçüncü kartımız vaktini boşa harcıyorsun dedi. Neyse ne sorduysanız vaktinizi boşa harcıyorsunuz sevgili dostlarım. Ay. Okumamız bu kadardı canlarım. Geldiniz beni izlediğiniz için. Biliyorsunuz bu kanalın gelirini tamam sokak canlarına gidiyor. Oradan sizin beğenmeniz, yorumlarınız, aboneliğiniz her şey YouTube algoritması üzerinden öne çıkmamızı sağlıyor. Oradan da para geliyor. Onu da sokak canlarına harcıyoruz canlarım. Yaptığınız bu eylemler buna katkı sağlıyor. Bunları yaptığınız için, yorum yapıp altına beğeni yapıp işte e, abone olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kalbinizden öpüyorum. Allah varlığınızı daim etsin. İyi günler diliyorum canlarım.